<laughs> Sesimin dirençlerine bak. <laughs> Şunun tatlısına bakın ya. Allah'ım. <laughs> İşte ponçik. <laughs> Şunun güzelliğine bak ya Rabbim ya Resulallah'ım Allah'ım. Ya sen ne tatlısın böyle. Kara koyun, mor koyun. Ehehe. Erre. Ehehe. Bu çılgınlık başka bir yerde yok. Kendimi doğaya, tabiata verdim. Abi iyi ki de vermişim ya. Of, yeşillik, orman, tabiat, hayvanlar, bu güzel doğa sesi. Anasını kaybetmiş keçi sesi. Bulamadın galiba. Nerede senin annen? Gel gel gel. Gel gel gel. Baba sana demedim ya. Sen keyfine bak. Kankam benim. Allah'ım ya.